Say şimdi 100 sefer yapmamız lazım.
Oha.
Ha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Bacaklar kadar açılıyor.
Şimdiden yoruldun mu Ali?
16,
Yorulma değil. Bacaklar amca bu kadar açılmıyor.
17, 18, 19.
Benim ayakkabı niye yamuluyor?
Ne yapsın bacak? Bacak spor yapmamış ki. Hep yatakta yatıyor.
Aha.
Ama normali bu.
Bravo.
Hani kaslanıyor.
Hadi Ali. Biraz hızı arttıralım.
Benim ayakkabı kayıyor. Düşeceğim oğlum.
Emin ol, emin.
Ayakkabı kayıyor ya doğru.
Kaçtasınız?
Tamam.